Anne baba hakkıyla alakalı Kur'an-ı Kerim'de İsra suresinin yirmi üç ve yirmi dördüncü ayeti kerimesinde Cenab-ı Hak ne güzel buyuruyor. Anne babanıza öf bile demeyin. Rabbin sadece kendisine kulluk etmenizi ve anne babanıza iyi davranmanızı emretti. Kendisine kulluk, anne babaya iyilik. Bunu emretti Allah diyor. Onlardan biri veya ikisi senin yanında yaşlanırsa onlara öf bile deme. Ayet-i kerime, Kur'an-ı Kerim, İsra yirmi üçüncü ayet. Onları azarlama, ikisine de gönül alıcı güzel sözler söyle. Yani annemiz babamız yaşlandığı için bazen ters davranabilir, aksi davranabilir, inatçı olabilir, çocuk gibi davranabilir, alıngan olabilir. Allah diyor ki onlara gönül alıcı sözler söyle. Sabırlı olmayı emrediyor bize.